Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok farklı, çok güzel, çok değişik bir paspas çalışması yapacağız hep birlikte. İsterseniz paspas, isterseniz yolluk, isterseniz seccade olarak da yapabilirsiniz arkadaşlarım. Yapımı aşırı kolay. Bu defa kadife bir ip kullandım arkadaşlar ben. Bakın şöyle göstereyim. Şu, şu şekilde kadife bir ip. Yani illaki bu olacak diye bir şey yok. Farklı türdeki kadifelerden de yapabilirsiniz. İhraç fazlası olarak e, satılanlardan da ya da kadifeden yapmak istemezseniz normal böyle örgü iplerinden, kalınlarından, incelerinden de yapabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, arkası da bu şekilde gözüküyor. Halı kaydırmazımız gayet kaydırmayacak bir şekilde ve sağlam bir şekilde böyle çok güzel ve değişik bir çalışma yapacağız hep birlikte bugün inşallah diyorum. Evet arkadaşlar, bakın yüksekliği de güzel. Hani böyle çok fazla da şey değil. O yüzden lavabo önlerinde olsun, duşakabinlerin önlerinde olsun, böyle ıslak zeminlerde rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın pütür pütür de duran bir yapıya sahip. Ve bir tane atladık arkadaşlarım bu defa. Evet, şimdi hemen çok fazla zamanınızı almadan hemen ilk yapımından, köşeden nasıl başlanarak gelindiğinden göstermek istiyorum sizlere. Evet, aldık halı kaydırmazımızı ve tığımızı. Tığımızın numarası önemli değil ama ben bunda üç buçuk numara bir tığ kullandım. Şuradan geçmesi önemli arkadaşlar. Başka da tığın herhangi bir numarasının önemi yok arkadaşlarım. Evet, şu şekilde alıyorum. Bakın şöyle ve hemen şöyle bir tane zincirle sabitliyorum öncelikle. Şu fazla kalan ipimi de aynı şekilde e, oradan sabitlemek istiyorum. Şöyle sabitledik arkadaşlar. Şu şekilde yukarıya doğru çektiriyorum. Bir miktar. bir, iki, üç, dört tane çeviriyorum. Kendi ekseni etrafında dört kere çevirdim arkadaşlar. Ve hemen şuradan bakın yerlerim var. Şu sıraya geçiyorum arkadaşlar. Ve buradan kenar olduğu için şu şekilde bunu sabitlemek için bir tane şey yapıyorum arkadaşlarım. Sık iğne yapıyorum. Şimdi buradan bir tane zincir çekiyorum. Yükseliyorum. bir, iki, üç, dört tane çeviriyorum. Geri dönüyorum arkadaşlar. Bakın şuna, şunun içerisine hemen şu şekilde alıyorum.
Sık iğne yapmıyorum, içerisinden geçiriyorum bu şekilde. Buraya bir tane şu şekilde zincir çekiyorum. Tekrar yükseliyorum. bir, iki, üç, dört tane çeviriyorum. Bakın şöyle kıvrım bir şeye hale geliyor. Bir tanesini atlıyorum arkadaşlar. Yani normalde şuradan hani alıyordum hep. Bunu atlıyorum. Buraya bakın hemen yanındaki yere. Buraya bu şekilde kenar olduğu için, özellikle söylüyorum kenar olduğu için burada şu şekilde bir sık iğne yapıyoruz. Sonra bakın bu şekilde gözüküyor. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Üzerine şu şekilde gevşeltiyorum. iki, üç, dört tane çoğalttım. Yani çevirdim, etrafına çoğalttım diye yanlış söyledim. Şimdi hemen bakın burayı bırakıyorum. Bir üst sıra olan şuraya geliyorum. Şuraya arkadaşlarım bakın bir tanesini atlayıp hemen şuraya geldik. Şu şekilde alıyorum ve buraya bir tane kenar olduğu için sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar çektim. bir, iki, üç, dört tane. Şimdi burada bir tanesini atlıyoruz, ikincisinden şu şekilde alıp şu şekilde geçiriyorum. Bunu bunun içerisinden geçiriyorum arkadaşlarım şöyle. Ve buraya bir tane zincirle yine yükseltiyoruz. Bakın şöyle bir görüntüsü oluyor. Evet, tekrar yükselttik. bir, iki, üç, dört tane çevirdim. Bir tanesini atlıyorum. Hemen diğerinin içerisinden alıyorum. Buradan bakın çekiyorum içerisinden kaydırma suretiyle ve şöyle bir şey oluşuyor. Yani yükselti oluşuyor. Şimdi buraya bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar yükseliyoruz. iki, üç, dört tane doladık ve bakın birini atladık, diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Burası kenar olduğu için buraya sık iğne ile bağlıyorum. Ve şu boşluğu doldurmak için ayrıyeten bir de kenar yapmamak için oraya da şu şekilde sık iğnemi yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Bakın şuraya aynı şekilde bir sık iğne daha yapıyorum. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Çünkü bir üst sıradan başlayacağız. Şu şekilde yükseldim. bir, iki, üç, dört tane tekrardan yaptım ve Bakın hemen şöyle büküyorum. İlkinin içerisine kenar olduğu için bir sık iğne ile bağlıyorum. Sonra bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane doladım. Bir atlayıp diğerine. Bakın aynı zamanda bir sırada buradan atlamış oluyoruz. Yani çok çabuk bitecek bir çalışma. Üzerine almadan içinden kaydırarak geçirdim. Bir tane zincir çektim tekrar. üç, dört tane tekrar doladım. Bakın şöyle göstereyim. Şunu atlıyoruz şuraya. Hemen şuradan alıp içerisinden geçiriyoruz. İhraç fazlası olarak satılıyor arkadaşlarım bu ipler. Bu tarzda kadife ipler de var. Şu şekilde yükseltelim. bir, iki, üç, dört tane tekrar doladıktan sonra yine birini atlayıp diğerinin içerisinden şu şekilde geçiriyoruz. Evet. Böylelikle gidiş gelişler yaparak paspasımızı ya da yolluğumuzu ya da seccademizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Kenar olduğu için şu şekilde yine şey yaptım. Sık iğnemi yaptım. Bakın şöyle göstereyim. Burada nasıl bir duruşu var. Evet, bu şekilde gayet güzel bir şekilde duruyor. Alttaki halı kaydırmazımız gözükmüyor arkadaşlarım. İçiniz rahat olsun. Şu tomurcuklar onları tamamla, tamamlıyor, bu boşlukları dolduruyor. Kadife de bir ip olduğu için böyle şahane bir çalışma yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde yaparsanız diyorum. Evet, yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın demeden önce Örgümü Dediniz kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Desteklerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.